Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piyasadaki son haberlere bakacağız. Gündemi anlamaya çalışacağız. Birkaç gün öncesinin en önemli haberi Binance'ın C E O'su C Z'nin istifa ettirilmesi, Binance'a yeni bir C E O atanması ve yüklü bir ceza kesilmesiydi. Bu çok önemli bir haber. Çünkü bizim son birkaç yıldır, daha doğrusu son bir yıldır gündemimizdeki en önemli konulardan bir tanesi burada Binance'ın üzerindeki baskıydı. Binance'la Amerika'nın başı ciddi anlamda sıkıntıya girmişti ve şu an Binance üzerindeki bu baskının son karardan sonra azalacağını öngörebiliriz. Ve bu noktada da ilk başta piyasa bunu olumsuz yorumlasa da uzun vadede piyasa için olumlu olabilecek haberlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada almamız gereken birkaç ders var. Birincisi, Binance'ın başına gelen diğer merkezi borsalarında başına gelebilir. Çünkü <clears throat> buradaki kara para aklama konusu, paraların geçişi vesaire, bunların hepsi diğer borsalarında büyük ihtimalle yaptığı henüz gün yüzüne çıkmamış olaylar. Aynı zamanda bu olay bir emsal olarak nitelendirilip bazı küçük çaplı kripto borsalarının kendi işlemlerini kapatıp ortadan kaybolması da görülebilir. Tabii bunları yaparken herhangi bir kullanıcı fonunu içeride bırakmadan onların çekmesine izin vererek borsayı kapatmak, işlemleri durdurmak olabilir ki büyük bir gem borsası vardı T X Bit adında. O da böyle bir şey yapmıştı. Büyük ihtimalle bugünleri öngörmüşlerdi. Şimdi burada piyasa için önemli olabilecek olaylardan bir tanesi tabii ki Binance'ın kendi işlem hacminin azalıp azalmayacağı. Bu durumda Binance'ın yemiş olduğu ceza yaklaşık dört milyar dolar. C E O'su C Z'nin yemiş olduğu ceza da elli milyar, elli milyon dolar. Zaten C Z kendi cezasını çok rahat bir şekilde ödeyebilir. Binance da bu cezayı yine aynı şekilde rahat bir şekilde ödeyebilir. Dolayısıyla Binance'daki fonlar veya Binance'daki kripto paralarınız için çok fazla endişelenmeye gerek yok. Ama her zaman ve her zaman bu kriptoların asıl yeri cüzdanlar olmalı. Çünkü asıl merkeziyetsizlik siz kriptonuzu cüzdanlara çekip protokollerde kullandığınızda veya sadece cüzdanınızda ağırladığınızda başlıyor diyebiliriz. Peki bu olaydan kimler faydalanabilir? Bu son olaydan bir senaryoda, ki bence bu senaryoyu biz yaşayacağız, B N B'nin birkaç gün veya birkaç hafta daha aynı bölgelerde dolaştığını göreceğiz. Ondan sonra da ben B N B'den potansiyel bir yükseliş beklerim. Niye beklerim? Çünkü beklenenin aksine B N B kendi üzerindeki baskıyı azaltmak için çok büyük bir şans buldu. Ve eğer bu süreci <coughs> kusura bakmayın. Eğer bu süreci düzgün yönetirlerse hem Binance ile bu kadar içli dışlı olmalarından daha çok merkeziyetsizliğe, bir tık daha merkeziyetsiz olmaya yönelirlerse, bir tık daha C Z'nin kendi etkisinden çıkmaya çalışırlarsa, biraz daha coin dağılımlarını iyi hale getirirlerse B N B çok önemli desteğinin üzerinde duruyor. Bu kadar olaya rağmen belli bir destek bölgesini koruyor. Şu an olduğu bölgeler B N B için gerçekten hayati bölgeler ve Bu bölgelerden Binance'ın da kendi ittirmesiyle beraber bir pump görebiliriz. Bunu şöyle düşünmemiz lazım. Örneğin mesela F T X battı. F T X battığı zaman F T X'in sahip olmuş olduğu varlıklarda bir düşüş oldu. Ama sonrasında yine güzel bir toparlanma gördük. Çünkü burada çok büyük oyuncular var. Özellikle F T X bile kendi elindeki coin'i satacaksa önce yükseltir sonra satar. Direkt olarak şu anki fiyattan Binance bu borcu ödemek için ne Bitcoin satar, ne B N B satar, ne de başka bir şey satar. Bunun yanı sıra ikinci kazanan ve bence burada ön plana çıkması gerekenler merkeziyetsiz platformlar. Merkeziyetsiz platformlardan zaten biz Chainlink'in çok güzel yükseldiğini gördük. Merkeziyetsizliği sağlayan platformlardan esasen. Uniswap'ın yine son günlerde güzel yükseldiğini gördük. Uniswap'taki bu yükselişe belli başlı merkeziyetsiz borsalar eşlik edebilir. PancakeSwap şu an biraz daha zor gözükse de örneğin D I D X güzel bir yükseliş yapabilir. Curve güzel bir yükseliş yapabilir. G M X yine aynı şekilde burada kaldıraçlı işlemlere örnek, kaldıraçlı işlemleri yapan, yaptıran profillerden bir tanesi. OneInch de yine aynısını görebiliriz. Compound önemli, Convex önemli. Buradaki çoğu platformun, örneğin Sushi mesela bugün güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Çok önemli. Bölgenin üzerinde bu bölge tutulursa Sushi'de de küçük bir rally bekleyebiliriz. Bunların hepsi DeFi için olumlu olaylar. Özellikle merkeziyetsiz finanstaki hacim arttıkça DeFi protokolleri zaten artacak. Özellikle Ethereum iki bin yüz ellinin üzerinde bulundukça kesinlikle DeFi platformları, DeFi coinleri çok hızlı bir şekilde primlenecek. Unutmayın, bu tarz yükselişlerde Ethereum'un sert yükselişinde Ethereum üzerindeki, Ethereum'un katman ikileri üzerindeki platformlar net bir şekilde yükseliş gösterir. Ondan sonra diğer katman birler vesaire gelir. En kolay para bunlardan kazanılır. Bunun yanı sıra tabii burada önemli bizim merkeziyetsiz borsalarımız var. Merkeziyetsiz borsalardan en çok hacim tutan Uniswap. Ki Uniswap, <coughs> kusura bakmayın, Uniswap bugün gayet güzel yükseldi. PancakeSwap da şimdi aslında sistem merkeziyetsiz olsa da B N B için çok merkeziyetsiz bir yapı değil. Yani Binance'ın biraz daha merkeziyetsiz hali ama aşırı merkeziyetsiz bir yapı olarak geçmez. Dolayısıyla PancakeSwap'ta da bir hype gelebilir ama ben şu durumda, şu durum altında ilk olarak Ethereum üzerindekilere bakmayı tercih ederim. Buradaki TorSwap çok inanılmaz bir şey gerçekten. Bunu keşke daha önceden keşfetseydim. TorSwap inanılmaz şekilde Bitcoin üzerindeki DeFi işlemlerini sağlıyor. Çok önemli bir proje. O bir rally yapmıştı. Yine rallisine devam edebilir ama keza görece yükselmiş. Curve çok önemli dediğimiz gibi. Dodo mesela. Dodo yüksek bir hacime sahip. Aynı zamanda düşük bir market değerine sahip. Dodo düşünebilir. Mesela Raydium özellikle B N B'den bir para çıkışı olursa, Solana'ya girerse Raydium'daki keza güzel yükselebilir. Camelot, QuickSwap, Trader Joe. Şuradaki Maverick, özellikle Mav. İki tane bunun olayı var. Bir, Binance Launchpad'den çıktı bu. Binance Launchpad'den çıkanlar zaman zaman yeni projeler pumplanıyor. Ve bunun yanı sıra da burada güzel yeni nesil platformlardan bir tanesi. Biraz daha farklı bir bakış açısına sahip platformlardan bir tanesi. Bunun yanı sıra burada kaldıraçlı işlemlerin hacmi var. Şimdi kaldıraçlı işlem hacminde Bybit'le Binance kafa kafaya yarışıyor. Özellikle Bybit'in listelediğini Binance da listeliyor. Kaldıraçlı işlemleri, futures'lar açıyor. Burada güzel bir olay var. Burada tabii aynı şekilde bunu sağlayan merkeziyetsiz yapılar var. Özellikle G M X bunlardan büyük olanı, G N S biraz daha küçük ve arada D I D X var. D I D X göz ardı edilmemeli. Onun dışında bir olay şöyle bir yansıma olabilir. Burada Cronos var. Cronos alternatif bir borsa coin'i. Aslında bir borsa blockchain'i Cronos. Bunun kendi coin'i C R O var. Ve bu Cronos üzerinde gerçekten kilitli yüksek bir değer var. Bu ciddi manada yüksek bir değer. Bir borsa blockchain'ine göre mesela O K X'in kendi blockchain'ine vesaire karşılaştırdığınız zaman Cronos çok daha önde. Bunu zaten önceki videolarda söylemiştim. Ufak bir rallisi oldu. Yine aynı şekilde bu yükselişine devam edebilecek. Bu olayda eğer ki Binance hacim kaybederse paranın girebileceği coinlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Temel olarak burada borsa tabanlı coinlere de bakacak olursak merkezi borsa coinlerinden dediğim gibi Cronos bu noktada avantajlı olabilir. Onun dışında daha çok hacim çekmeye başlayan gem borsalarının coinleri de göz önünde bulundurulabilir. Bunu biraz daha deneme yanılma yöntemiyle, yani gideceğiz, kendimiz bakacağız, güzel gemler çıkıyor mu? Bu gemler üzerinden insanlar para kazanıyor mu? Ve bu borsa coin'e ihtiyaç var. Mesela buradaki CoinEx güzel bir gem borsası. Bu giriş seviye borsanın biraz daha üstü. Biraz daha fazla para istiyor bu listelemeler için. Burada C E T belki güzel bir yere gelebilir. Tabii şu an bunu farazi olarak söylüyorum. Çok bir bu konuda araştırmam yok. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Arz bilgisi de biraz ilginç duruyor. Şöyle baktığımız zaman bunlar anlık pumplanabilir, dumplanabilir. Tabii hacmi de çok düşükmüş. Temel olarak söylemek istediklerim bu kadardı. Burada önemli olan kendi pozisyonlarımızı sağlam bir şekilde korumaya devam etmek. Belli başlı önemli bölgeler var. Bu önemli bölgeler aşılmadıkça veya bu önemli bölgelerin altına inmedikçe Bitcoin'de çok sert hareketler beklemek yanlış. Aynı zamanda her hareketle de strese girip alsat yapmak yanlış. Burada güzel pozisyonlar açılıp pozisyonları korumak suretiyle güzel kazançlar sağlanabilir. Unutmayın, piyasada kaçan uçan bir şey henüz yok. Şu an sadece normal takibi devam edip güzel projeleri araştırmaya devam etmek lazım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.